Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da size trambolin modunu göstereceğim. Bakın, çok güzel bir trambolin. Bakın, hop. Mis gibi. Aslında bu bir mod değil. Size nasıl yaptığımı göstereyim. Bakın. Bunlar böyle slime block. Yani böyle yaptım. Yapım yani bayağı bir kolay. Şurada çit ama yani ben böyle şurası gözüküyor ya, biraz fail olmuş. Ama yine de siz kendinize göre yapabilirsiniz yani. Peki bu nasıl oluyor? Şimdi diyeyim zıplıyorsunuz ya, oluyor. Ama bu halı olduğu için, halı yani halı olduğu için. Tamam, peki diyeyim siz diyeyim yünle yaptınız, yünle olur mu? Peki şimdi yünle olur mu derseniz tabii ki de olmaz. Bakalım. Olmuyor. Yani demek ki halı kullanabilirmişiz. Böyle gerçek bir trambolin olabilirmiş. Bakalım, hop. Aha. Yalnız ben trambolini de ben böyle yaptım. Merdivene koymaya üşendim. Bir yüksek atlayasım geldi. Yani böyle yaptım. Güzel bir, yani size göre işe yarayabilir yani. Size göre böyle modsuz, ne güzel işte modsuz bir trambolin. Yapımı için halı, trambolin. Yani şu abi ben hep böyle kalmışım, bir dakika. İşte lan. Oha. Abi ama yavaş yürüyorsunuz sanki soul sand gibi var. Yani öyle değil mi cidden? Neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Size burada öğretmemiz gereken şey modsuz trambolin yapımı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.